Evet ve işte final. Şu anda e, son durağımız e, Port Saint Louis de Rhône. Son durağımız burasıydı ve az önce tamamlamış olduk. Sudan çıktık. Voilà. E, e, şehir bu tarafta. E, buradan Martik'e e, gideceğim. Martik'te arkadaşlar var. E, onlarla bir buluşma yapacağız. E, yalnız buradan feribotla geçiliyor ya da otobüslerle gidiliyor o tarafa. E, tekrardan kanoyla gitmek istemiyorum artık. Kanonun durağı burası, son durağı. E, buradan transport yapabilirim e, otobüsle. Bütün materyali e, toplayıp. Evet, e, iki aylık e, su hakkı yolculuğumuz bugün itibariyle e, Port Saint Louis de Rhône'da sona ermiş bulunuyor. E, bundan sonraki e, etabımız e, Dünya Su Konseyi. Dünya Su Konseyi'nden randevu almaya çalışıyoruz şu anda. Bizi biraz oyalıyorlar. Yani biraz da tatil, e, vakans nedeniyle. E, yani telefonlara yönlendirme yapıyorlar sürekli. E, yani şu anda somut bir randevu almış değiliz. Ama devam edeceğiz aramaya. Belki biraz bekleme durumu olabilir. Ara verebiliriz. E, yani bugünlerde. Ama sonuçta ben e, bölgede konumlanacağım. E, nasıl olsa çadırımız yanımızda. E, istediğimiz yere konumlanabiliriz. Çadırımızı açabiliriz. E, o konuda bir sorun yok. E, Kedistan ekibi, e, Alakır Nehri Kardeşliği olarak e, Dünya Su Konseyi ile ilgili e, girişimlerimize devam edeceğiz. Burada kaldığım süre içerisinde benim üzerimden yürüyecek tabii bunlar. Ama geri planda, e, background'da e, Kedistan ekibi özellikle, e, bizim Atom Karınca, Daniel ve diğer arkadaşlarımız ve tabii e, onlardan biri de benim aynı zamanda. E, çalışmaya devam edeceğiz. E, çünkü asıl final biliyorsunuz konsey. Konseyle olan görüşme. E, konseye gidişimiz yani. Burası sadece durağımız. Yani kanaldaki son durağımız burası. Kanalla bağlantımız artık bitti. Bundan sonra e, konseyle e, girişimlerimiz devam edecek. Konseyle bir görüşme gerçekleştireceğiz. Gerçekleştirebilirsek. Yani randevu aldığımızda bu, gö- bu görüşme gerçekleşmiş olacak. Umalım öyle olsun. Ee, olmasa da, yani randevu vermeseler de sonuçta biz konseye gideceğiz. Konseyde olacağız. Biz diyorum e, çünkü ben yalnız değilim. Bu iki aylık yolculukta benimle birlikte olanlar, Amazonlardan Dakota'ya, Dakota'dan Honduras'a, Honduras'tan Bolivya'ya, Hindistan'a, Hindistan'dan e, Türkiye'ye, Munzur'a e, ve Alakır'a ve Karadeniz'e ve Kaz Dağları'na, yani e, yeryüzünde e, su hakkı için mücadele eden, doğa e, doğal kaynaklar üzerindeki e, e, fütursuz şiddet, talan üzerine mücadele eden, bunlara karşı mücadele eden bütün e, doğa savunucuları, su dostları, su hakkı savunucuları hepsi benimle birlikte. Benimle birlikteler şu anda. Ve birlikte gideceğiz konseye. Ee, konseye gittiğimizde onlara bizim e, su dostları deklarasyonunu e, da onlara iletmiş olacağız. Yani Dünya Su Dostları'nın e, deklarasyonunu Dünya Su Konseyi'ne bir kez daha iletmiş olacağız. Bir kez daha e, ne istediğimizi, e, niçin e, mücadele ettiğimizi, su kaynakları üzerindeki bu talanın, bu vurgunun, bu aymazlığın e, ve şiddetin, çünkü şiddet de içeriyor. Amazonlarda e, barajlara karşı mücadele eden ya da Honduras'ta mücadele eden insanlar katledildiler. Katlediliyorlar hala. Bu anlamda e, su hakkı için mücadele e, Bunlara karşı da bir mücadele. Yani bu cinayetlere, bu suikastlere karşı da bir mücadele aynı zamanda. Bu mücadelede e, dediğim gibi bütün bu az önce saydığım e, ülkelerin su hakkı savunucuları benimle birlikteler. Bu mücadeleyi omuzlayan insanlarla birlikte e, konseye gideceğiz. Ve onlara suyun bir hak olduğunu, parayla satılamayacağını tekrar vurgulayacağız. Ve bunun için sonuna kadar mücadele edeceğimizi anlatacağız. Ee, su üzerindeki e, ticari e, vurguna yönelik e, bütün bu projelerin, özellikle barajlar üzerinde şekillenen bütün e, e, projelerin durdurulmasını, su demokrasileri e, ile birlikte bir su barışının gerçekleşmesini talep edeceğiz. Yani bu gerçekleşmeden dünyada hiçbir su, e, su kaynağı özgür akmayacak, özgürleşmeyecek. Dolayısıyla insanlar da bundan özgürce faydalanmayacaklar. Bütün bunları e, dile getiren deklarasyonumuzu onlara vereceğiz, ileteceğiz. E, ondan sonrası onlara kalmış bir şey. Yani ne kadar ciddiye alacaklar, ne kadar adım atacaklar, bunu e, onlar değil aslında bizim mücadelemiz belirleyecek. Yani su dostlarının, su hakkı e, savunucularının e, mücadelesi belirleyecek. Biz ne kadar e, bunu anlatabilirsek insanlara, yeryüzüne, mal edebilirsek yeryüzüne, suyun bir hak olduğunu, parayla satılamayacağını, insanların özgürce bundan, bütün su kaynaklarından faydalanması gerektiğini anlatabilirsek ve insanlara, insanların da bu bilinçle suya sahip çıkmasını e, sağlayabilirsek hep beraber, işte o zaman e, gerçek gerçekten e, finali yapmış olacağız. Final o zaman olacak. Evet, e, şimdilik bu kadar diyelim. Dünya Su Konseyi'nde görüşmek üzere.